Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Land Rover Discovery Sport. Discovery Sport'u Sivas Aslan Oto'dan temin ettik. Kendilerine teşekkür ederek videoya başlamak istiyorum. Bu otomobil ilk defa iki bin on dört yılında üretimine başlanan orta boy bir S U V. Aracın kasa kodu D L beş yüz elli. Bu otomobil daha önce üretilen Freelander'ın yerini aldı. iki bin on dört yılından bu yana aynı kasayla üretiliyor fakat iki bin on dokuz yılında makyajlanmıştı. Discovery'nin bir alt markası olarak satılan bir otomobil ve platformu J L R D sekiz olarak geçiyor. Bu platform aslında Ford'un E U C D platformları üzerinden türetilmiş bir platform. Zaten bu otomobilin içerisinde çokça fazla Ford detayı göreceğiz. Onları size teker teker anlatacağım. Motorlar aslında çok çeşitli değiller. Biz Land Rover markasından daha çok yüksek hacimli motorlara alışkınız. Fakat bu otomobilde iki litre EcoBoost, bu bir Ford motoru. iki nokta iki litre Duratorq, bu da bir Ford motoru. iki nokta iki litrenin birkaç farklı güç seçeneği de var. iki bin on beş sonları on altı başları itibariyle ise de markanın Ingenium olarak adlandırdığı motor serisi devreye giriyor. Bu da yine iki litre benzinli ve iki litre dizel olarak geliyor. Benim test konuğum olan bu otomobil iki bin on beş model ve güncellenmiş motor seçeneğiyle konuğum oldu. Yani Ingenium motor seçeneğiyle. Bu otomobilin ilginç bir özelliği de var. Bazı pazarlarda bu aracın kaput airbag'li versiyonları da satılıyor. Bunu daha çok Volvo'lara has bir özellik olarak biliyoruz ama Land Rover da zamanında bunu kullanmış. Şasi dizaynı standart Discovery versiyonlarından farklı, yekpare bir şasi dizaynı var bu otomobilin. Zaten Ford'la da ortak olduğunu söylemiştim. Ondan türetilen bir platform fakat yüzde doksan bileşenleri yine o platformla aynı. Birçok E U C D platformuna sahip Ford modeliyle aynı parçaları kullanabilirsiniz. Bu otomobil Evoque versiyonuna biraz benzetiliyor fakat Evoque'a göre ön süspansiyonları, genişliği, arka süspansiyonları tamamıyla farklı. Arkalarda çok nokta bağımsız süspansiyonlar geliyor bu otomobilde. Tabii bu Ingenium motor serisi Jaguar tarafından da kullanılıyor. Zaten Jaguar Land Rover Ingenium motor serisi olarak geçiyor. Şimdi gelelim benim test konum olan araca. Bu otomobil Discovery Sport iki sıfır T D dört H S olarak geçiyor. Aracın iki litrelik turbo dizel motoru yüz seksen beygir güç ve dört yüz newton metre tork üretiyor. Aslında bu tork ve güç değeri o dönemde üretilen Ford motorlarında da Duratorq motorlarda aynı olarak devam ediyordu. Dizayn olarak da motor benziyor. Muhtemelen geliştirilmesinde yine Ford'un katkısının olduğunu zannediyorum. Aracın ağırlığı bin sekiz yüz kilo civarında, dört yüz doksan bir litre teknik detaylara göre bagaj hacmi var. Muhtemelen beş yüz elli altı yüz litre bandında bir bagajı vardır. sıfır yüz hızlanması fabrika verilerine göre dokuz nokta dokuz saniye. Bu motor Euro altı emisyonlarına uygun bir motor ve son hızı da yüz seksen sekiz kilometre saat arkadaşlar. Üzerinde bulunan şanzıman dokuz ileri Z F marka tork konvertörlü bir şanzıman bu arada. Şimdi aracın detaylarına geçelim. Ön tarafta bizenon aydınlatmalar var bu otomobilde. Aydınlatmaların etrafında da komple L E D detaylar var. Bunlar gündüz yanıyor. Bir kısmı da sinyal olarak yanıyor. Altta yine L E D sis lambaları bulunuyor ve far yıkama ile birlikte ön arka park sensörleri mevcut. Şu kaputun uç kısmında kocaman bir Discovery yazısı var ve alt tarafta Land Rover logolu, bu logoyu çok severim ben, bir sade panjur bulunuyor. Şöyle yana doğru geçtiğim zaman burada on dokuz inçlik oldukça güzel dizaynlı jantları görüyorsunuz. Aracın yandan formu Discovery'lere bir hayli benziyor. Biraz daha küçük bir hali. Kaput kısmı çamurlukların üstüne kadar geliyor. Bir şapka gibi duruyor aslında, şuradan baktığınız zaman görüyorsunuz. Bu Land Rover modellerinde çokça kullanılan bir tasarım detayı. Ön tamponun altı, dodikler, marşpiyeller tamamı siyah plastiklerle kaplanmış ve oldukça yüksek duruyor bu otomobil.
Tavan rengi farklı. Bu standart mı bilmiyorum ama bu otomobile bu rengiyle beraber çokça yakışmış. G-Stone'u daha kalın ve orada da bir Land Rover logosunu görüyorsunuz. Arka tarafta yine L E D stop lambaları var. Çift çıkış egzozu bulunuyor ve Sport yazısı da şuraya yerleştirilmiş Discovery yazısıyla beraber. Şuradan bagaj kapağını açabiliyoruz. Elektrikli bir bagajı var bu otomobilin ve bagaj burada aslında çokça büyük bir bagaj ama dört yüz seksen bir litrede değil. Bu otomobille ilgili bir detay daha, bu aracın yedi kişilik versiyonları da satılmış. Burada şöyle uzatıp kısalabildiğiniz bir pandizot bulunuyor. Sol tarafta bir on iki volt çıkışı mevcut ve sağ tarafta iki tane tuş var. Bu tuşlarla arka koltukları yatırabiliyorsunuz. Sağ tarafında bir tane de aydınlatma var. Konumunu beğendim. Öndeki koltuklar, yani ikinci sıra koltuklar altmışa kırk oranda yatabiliyor ve eşiği dümdüz. Buradaki pandizotun altında da bir tane stepne bulunuyor. Şuradan basarak bagaj kapağını kapatalım ve arkasına doğru geçelim. Arkada kapılar bayağı bir ağır ve tok hissettiriyorlar. Şuralar komple plastik kaplı, kapı üstleri yumuşak bir malzemeyle bezenmiş. Belli dönemlerde Ford'un da kullanmış olduğu bir malzeme bu malzeme. Burada biraz daha mat formlu dikişli bir deri var. Krom kaplamalar. Şurada yine dikişli deri kaplamalar oldukça güzel. Kapı içi gözleri de oldukça büyük. Fitiller aşağı doğru devam ediyor. İçerisine girdiğimde tamamıyla Ford grubundan alınan koltukları görüyorsunuz. Bu koltukların minderleri, desenleri tamamıyla Ford grubunun koltuklarıyla aynı. Yine orta tarafta bir tane kol dayanağı var. Bu kol dayanağı da Ford Focus, Volvo S kırk, S altmış ve Mondeo gibi otomobillerde kullanılan kol dayanağıyla aynı. Bu koltukların bir özelliği var. Bakın alt tarafta raylar bulunuyor. Raylarla ileri geri ayarlayabiliyorsunuz ve sırtlarını biraz geriye yatırmanız mümkün. İki tane de Isofix bağlantısı bulunuyor arka tarafta. İçerisine bindiğimde arkadan ön tarafa bakış bu şekilde. Bu otomobilde komple bir cam tavan var. Bu açılmıyor fakat görüşü oldukça güzel arkadaşlar. Ortada küçük bir şaft tüneli ve bir on iki volt çıkışı bulunuyor. Onun dışında herhangi bir şey bulunmuyor. Besunların üzerinde airbagler, askı aparatları, ayarlanamayan emniyet kemeri mandalları ve havalandırma menfezleri mevcut. Arka tutamakların hemen yanında iki tane aydınlatma var. Sağda ve solda ve dört tane tutamak bulunuyor bu otomobilde. Bu alan yukarı taraf gerçekten çok ferah. Cam tavanla beraber daha da ferah olmuş. Aracın baş mesafesi şöyle yedi sekiz parmak civarında. Diz mesafesi ise yine beş altı parmak dolaylarında. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Geldik ön tarafına. iki bin on beş model olmasına rağmen teknolojik bir otomobille beraberiz. Anahtarsız giriş bulunuyor ve anahtarsız çalıştırma bulunuyor. Kapılar baya baya ağırlar. Burada kapı üstleri arkadakilerle yine aynı. Burada kapı kilit tuşu var. Çocuk kilidini buradan ayarlayabiliyorsun ve ayna kapama mevcut bu otomobilde. Şu tüfek kabzesi tasarımı çok güzel ve kapı içi gözler de yeterli büyüklükte. Ön taraftaki koltuklar tıpkı arkadakiler gibi Ford modelleriyle aynı. Ön iki koltuk elektrikli olarak geliyor ve elektrikli bel destek ayarları da bulunuyor. İçerisine geçtiğimde bu sol tarafta krom kaplı havalandırma menfezleri. Şurası yine suni deriyle kaplanmış.
Bagaj kapağı açma tuşu, diz airbag'i ve şerit takip sistemini görüyorsunuz. Orta kısımda Land Rover logolu bir ekran ve iki tane de kadran bulunuyor. Şöyle marşına basalım ve çalıştıralım. Şöyle güzelce beni selamlıyor ve açılıyor. Otomatik far, otomatik silecek bulunuyor. Burada yol bilgisayar ayarları, buradan da hız sabitleme ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bu direksiyon deri kaplı ve manuel ayarlanıyor. Land Rover Sport, dışarıda söylemeyi unuttum galiba. Bu arada sürekli dört çeker bir sisteme sahip. Bir de orta kilidi var. Burada bir tane ekranı var. Ekran Ford'un S Y N C sistemine benziyor açıkçası. İşleyiş olarak benziyor ama tamamıyla arayüzü farklı. Burada modlarını ayarlayabiliyorsunuz. F M, radyo, A U X gibi. Buradan müzik sistemi ayarlarına geçebiliyorsunuz. Buradan navigasyonu açabiliyorsunuz. Yani şöyle harita görünümünü açayım mesela. Navigasyonda şöyle birçok şeyi de gösteriyor. Mesela B P'leri, petrolleri falan gösteriyor. Şuradan menüye gelelim. Menüsü bu şekilde, ikili bir menüsü var. Çok geç işliyor bu arada. dört çarpı dört i diye bir tuş var. Buna bastığım zaman istersen kilidi açıp kapatabiliyorsun, istersen de sürüş modlarını değiştirebiliyorsun. Sürüş modlarında neler var onlara bakalım. Burada çimen, çakıl, kar, çamur kanallar ve kum gibi modları var. Bunlar da bu otomobilde dört çekerle beraber güzel çalışıyor arkadaşlar. Yine park sensörü off, arka kamera tuşu var. Arka görüş kamerası bu şekilde çok net değil. Şöyle vitesi geriye taktığım zaman ortada bir çizgi bulunuyor. Bunun sebebi kamera sağ tarafa yaslı. Araba bu şekilde dümdüz oluyor diyor size. Böyle bir detay koymuş marka. Yine aşağı indiğim zaman iki tane havalandırma menfezi, ön iki koltuk ısıtma, dijital çift taraflı bir klima, start sistemi, eko modu, yokuş iniş desteği ve çekiş kontrol tuşlarını görüyorsunuz. Şuradaki krom kaplamalar oldukça güzel olmuş. Alt tarafta şöyle bir alan var. Bunun altında da bir vites topuzu var. Bu vites seçici içine giriyor, dışına çıkıyor. Mesela stop ettiğim zaman şöyle içine giriyor. Çalıştırdığım zamansa bu şekilde tekrar çıkıyor arkadaşlar. Çevirerek vites değiştiriyorsunuz. Şurada elektromekanik bir park freni bulunuyor. Onun hemen arkasında piyano black kaplı bir alan var. İçini açtığım zaman buradan iki tane bardaklık çıkıyor. Şu bardaklığı da şöyle çıkartıp aşağıdaki o kocaman alanı kullanabiliyorsun. Burada bayağı büyük bir alan yer alıyor. Arkada ileri geri gidebilen üstü deriyle kaplı bir kol dayanağı var. İçerisinde bir navigasyon için hafıza kartı girişi, bir A U X, bir U S B, bir de on iki volt çıkışı var. İçi kaplı fakat çok büyük değil. Sağ tarafta içi kaplı bir torpido gözü bulunuyor ve aydınlatması da mevcut. Yukarı çıktığım zaman ışıklı makyaj aynaları, otomatik kararan iç dikiz aynası ve elektrikli sunroof perdesinin ayarını görüyorsun. Buradaki kaplamalar, aydınlatmalar ve güneşlikler tamamıyla Ford Focus ikiden alınmış arkadaşlar. Dediğim gibi Ford'dan bir hayli fazla detay bulunuyor bu otomobilde. Land Rover Sport'un iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşe geçelim. Bu dört çeker heyecanlı makine bize neler yaşatacak ondan bahsedelim. Hadi gidelim. Discovery Sport'un sürüşüne geçelim şimdi. Bu otomobilin dört çeker sistemi Haldex beşinci nesil. İsterseniz Ekstra olarak G K N markasının üretmiş olduğu özellikle arazide daha iyi iş çıkaran bir dört çeker sistemiyle de alınabiliyormuş bu otomobil zamanında. Fakat benim test konuğum olan araç standart kullanılan Haldex beşinci nesil dört çeker sistemine sahip. Yani yetenekli bir dört çeker sistemi var. Haldex biliyorsunuz Audi tarafından da sürekli kullanılır ve birçok dört çeker üreticisi tarafından da sürekli kullanılır. beşinci nesilde gayet güzel işler çıkaran bir dört çeker sistemidir. Şimdi bu otomobilin içerisine bindiğimde yüksek bir dizaynının olduğunu görüyorum. Zaten buradaki tasarım falan diğer Land Rover modellerine benziyor. Daha sadeleştirilmiş, daha basitleştirilmiş bir dizaynı var. Discovery Sport'ta bir detay daha var. Bu otomobildeki motorlar enlemesine yerleştirildiği için iç mekan kullanım alanına olumlu bir etkisi var. Bunu da söylemek istedim açıkçası. Plakalığımı unuttum yine, onu bir sökeyim de devam edeyim. Dörtlümü yaktım, durdum şimdi. Discovery'nin içerisine bindiğimde gerçekten direksiyonun kütlesel ağırlığı, ele oturuşu, tutuşu çok güzel. Burada görüş açıları çok çok iyi. Omuz çizgileri yine aşağıda bir Land Rover dizaynıdır bu. Her zaman bunu kullanırlar. Seni daha yüksekteymiş gibi hissettirir. Aslında kalın ama böyle sivri yapmışlar, inceymiş gibi gözüküyor. Bayağı yüksekte duruyorsun. Bu boyutlara göre baktığın zaman bayağı yüksekte duruyorsun. Normalde Discovery modeli Land Cruiser gibi otomobillerle yarışan bir otomobilken ki zaten aslında ilk kullanım amacı ticari ve aile kullanımının ortak karışımı ama sonradan lüksleşiyor ve sonradan böyle yavrucaklar doğuruyor. Discovery Sport gibi ilerleyen dönemlerde başka yavrucaklar da doğuracağını zannediyorum. Aracın şu oturduğum alan oldukça geniş, güzel. Koltukların rahatlığı çok çok iyi fakat minderleri kısa. Bu da bir Ford detayı. Abi her detayı da almayın. Bunu almayın mesela. Kısa olmasın abi. Biraz daha uzun olsun. Elektrikli ayarlarının yönleri gayet yerinde. İstediğim gibi ayarlayabiliyorum ve cuk diye oturuyor. Onu da beğendim. Direksiyonun netliği gayet yerinde. Bu boyutta bir araba için oldukça net bir direksiyonu var. Hani tabii ki sportif otomobillerde daha net direksiyonlar kullandım. Ama bu boyutta, bu ağırlıkta bir araba için gerçekten çok net, güzel iş çıkartıyor bu direksiyon sistemi. Bayağı bir beğendim, onu söyleyeyim. Bununla birlikte aracın arka tarafında cam tavanla beraber özellikle oturma çok güzel. Koltuklar biraz daha yukarıda, herhangi bir problem yok. Süspansiyon sistemi orta kararda. C segmentinde konforlu bir otomobil nasılsa bunun süspansiyonu da öyle. Çok sert değil, çok yumuşak da değil. Yalıtımına gelelim. Yalıtımı yol sesi yaklaşık seksen kilometreden sonra gelmeye başlıyor. Rüzgar sesi yüz yirmilerden sonra geliyor. Rüzgar sesi gayet iyi bir otomobil için. Motor sesi ise çalıştırdığın andan itibaren geliyor. Sabit hızlarda uzun yolda giderken bir motor sesi duymuyorsun. Fakat bunun dışında küçük hızlarda hızlanırken, işte ışıklardan kalkarken veya rölantide beklerken motor sesi duyuyorsun. Onun bilgisini vermiş olayım. Araç içerisinde aslında tam lüks bir Land Rover gibi hissettirmiyor, onu söyleyeyim. Ama lüks bir otomobil gibi hissettiriyor. Eğer daha üst versiyonlarına bindiyseniz, kullandıysanız bu otomobilin, bu yeteri kadar doyurmayabilir sizi. Ama ilk defa bu markanın otomobiline binecekseniz o zaman çok memnun kalırsınız bu arabadan. Yani ne güzel araba yapmışlar dersiniz. Çünkü boyutuyla, hacmiyle, iç yaşam alanıyla, kullanışlılığıyla gerçekten hiçbir eksikliği yok. Süspansiyon sisteminde bir eksikliği yok. Dört çeker sisteminde bir eksikliği yok. Arka taraf koltuklarının hareketliğinde bir eksikliği yok. Gerçekten konfor detayları düşünülmüş. Teknolojik olarak da Dönemine göre iyi teknolojileri var ama tabii bu dönemlerde üretilen bazı otomobillerin daha çok teknolojik özellikleri olabiliyordu. Bunun da yurt dışında daha teknolojik versiyonlarını, hatta farklı dört çeker sistemine sahip versiyonlarını bile alabiliyorsun. Türkiye'de de belki satıyorlardır o dönemlerde, bilmiyorum. Bu iki litrelik dizel motor ses karakteri olarak ve çalışma prensibi olarak aslında yine Duratorq motora benziyor. Bence bu motorun da çokça fazla ortak noktası vardır diye düşünüyorum. Duratorq motorların daha çok üst kapakta, alt karter tarafında yağlamasında ve soğutmasında problemler çıkıyordu. Bunlara dikkat etmezseniz birdenbire motor yiyebiliyordunuz. Triger değişimi çok zor oluyordu. Bunların tamamı bu araba içinde, bu arabanın motoru içinde geçerli. Kronik problem olarak da birbirine çok benziyor. Bu iki motor seçeneği, bunu da söylemiş olayım. Şimdi şuradan bir dönelim. Bu sport versiyonun yol tutuşu nasılmış, performansı nasılmış, bunu hep birlikte görelim arkadaşlar. Onun dışında bu otomobilde işte kumanda kolları, bazen elektrikli koltuğun ayarlarında, bazen sensör problemleri yaşayabilirsiniz. Bizim alışmış olduğumuz Land Rover ve Range Rover modellerindeki kronik problemler bu otomobil için çok geçerli değil. O yüzden de zaten birazcık alıcı buluyor daha fazla bu otomobil ve fiyatları da çok yukarılarda değil, onu da söyleyeyim. Bu araba mesela yüz dört bin kilometrede geçmişi komple serviste bakılmış bir arabaymış ve bu arabanın fiyatı şu an yaklaşık olarak bir buçuk milyon, bir nokta beş bir nokta altı milyon civarında. Bir dip gaz yapayım. Ağır kalkıyor. yüz olduk. Sport modu aldım ben bu arada kalkmadan önce. bir beş T S I Passat bu yolun sonunda yüz seksen beşi görüyordu. Ve yüz altmış kilometre hızla burayı tamamlamış olduk. Tabii bu ağırlıkta iki litre motorla bu performans bana göre çok iyi. Yokuş yukarı gidiyoruz bir de, ona rağmen böyle tamamladı burayı. Şimdi burada bakalım yol tutuşuna. Aslında marka ilk çıkış amacı, otomobil üretim amacı mükemmel yol tutsun falan değil. Uzun yolda iş görsün ve aynı zamanda arazi odaklı bir otomobil olsun. Markanın amacı bu. Ama bu dört çeker sistemi uzun yolda da virajlarda da sizin sürüşünüzü destekleyen bir sistem ve oldukça keyifli çalışan bir sistem. Yani şu an mesela bu virajlara oldukça sıkı giriyorum. yüz elli kilometre hızla gidiyorum şu an. yüz elli kilometre hızla oldukça rahat bir şekilde bu virajları dönüyor. Çok sarsılmıyorum da içerisinde. Süspansiyonlarda bir tık gerginliğin olmasının avantajı da bu.
Sarsılmadan ilerleyebiliyorsun. Bu da hoşuma giden bir detayı oldu bu otomobilin. Hani uzun yolda da daralmadan kullanabileceğin, rahat bir şekilde gidebileceğin bir otomobil. Ya bir de şu giderken kamera açma muhabbeti var ya, ben bunu da seviyorum abi. Yani çok hoşuma giden bir detay oluyor. Burada kamerayı açıp geri izliyorum yani ben bazen. Hyundai'lerde de oluyor bu. Hoşuma giden bir detay. Çok kaliteli değil ama yüksek hızlarda kalitesi azalmıyor, bir şey olmuyor. Gayet rahat bir şekilde gösteriyor sana. Oradan da izleyin zaten şöyle. Çok da yana yatmıyor, çok esnemiyor araba. O anlamda da güzel yani. Onu da bir hayli beğendim. Şöyle şuraya bir girelim bakalım. Burası güzel bir hikaye. yüz beş kilometre civarında girdim buraya şu an. Abi dönüyor araba. Hakikaten dönüyor. Bak burada da genelde bozulur ama bu araba bozmadı. Bak burayı da vallahi kitap gibi döndü. Vallahi kitap gibi döndü. Bir hayli hoşuma gitti. Burayı da dönüşü bu arabanın. Bakın yani şurada bile doksan kilometre hızla gayet rahat bir şekilde ilerledi. Motor üst devirlerde sesli ama yani sesi böyle çok eski dizeller gibi değil. Kaba saba bir sesi yok. Kibar bir sesi var. O ses karakterini de beğendim açıkçası. Bu da bir hayli hoşuma gitti. Daha yukarı çıkmayacağım. Buradan döneceğim. Çünkü bir araba daha var. Gün geçmeden onu yetiştirmem lazım. Gündüz çekimlerini yaptım. Teste buraya geleceğiz. Hava kararıyor. Şuradan bir döneyim. Sport'tan şöyle drive modunu alayım. Sport almak için tuşa basıp çevirmeniz gerekiyor. Biraz ben yakıt tüketiminden de bahsedeyim. Bu otomobilin yakıt tüketimi şehir içinde yaklaşık on, on iki, on üç litre bantlarında. Tabii çok böyle soğuk havalarda falan kullanırsanız on dörtleri de görmeniz mümkün. Şehir dışındaysa yedi buçuk sekiz litre bantlarında bir yakıt tüketimi oluyor. Ağır bir arabayla beraberiz. Bu gayet normal bir durum diye düşünüyorum bu arada, bunu söyleyeyim. Sport böyle bir otomobildi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiği kadar bu otomobili size anlatmaya çalıştım. Aslan Oto'ya çok teşekkür ediyorum. Bu arada durun gitmeyin. Şeyden bahsedeceğim. Şanzımandan bahsedeceğim. Bakın bu şanzımanda yüz on kilometrede bu araba iki bin devrin biraz üzerinde ilerliyor. Devir oranları gayet yerinde. Bu otomobile de yeterli. iki litre motor daralmıyor. Her gaza hafif basışınızda vites düşürmüyor. dokuzuncu viteste bunu yapıyor. Ama sekizinci viteste bunu yapmıyor. Bilginiz olsun. E, ve bu dokuz ileri şanzıman bu motorla beraber çok ferah çalışıyor. Birbirlerinin uyumunu bir hayli beğendim. Onu da söyleyeyim. Kendinize çok tatlı davranın. Görüşmek üzere.